Merhabalar. Bu bölümde sizlere hayatı bazen mafyayla bazen de yazar çizer tayfasıyla geçen, uçlarda bir çocukluk yaşayan ve şimdilerde de bu anılarını derleyip bir video serisine dönüştüren bir kanaldan bahsedeceğim. Gelin şimdi bu kanalı keşfedelim. Rüstem Batum'un YouTube kanalı. Pek çoğunuz belki bu ismi ilk defa duydu. Çoğunuzun aklına da yaptığı talk show programları, yaptığı reklam içerikleri ve benzeri pek çok şey geldiğine eminim. Rüstem Batum YouTube'da kendi kanalını açtı ve şu anda altı bin abonesi var. Kanalında geçmişten günümüze başından geçen komik, eğlenceli ve bir o kadar da dramatik pek çok anıyı anlatıyor. İçinizden bazıları ne yani şimdi sen bize bir ihtiyarın anılarını mı dinleyin diyorsunuz diyenler olacak. O arkadaşlara cevabım şu: Bu kanala bir şans verin ve gidip bu anılardan birkaçını dinleyin. Çünkü bu fikrinizin değişeceğinden eminim. Rüstem Batum bu anılarını derleyip YouTube'da yayınlamaya başladı. Hem de sıkılmadan keyifle dinleyebileceğiniz yirmi yirmi beş dakikalık bölümler şeklinde. Peki bu anılarda neler var dersiniz? Rüstem Batum'un altmış sekiz yıllık ömrüne sığmayan inanılmaz hayat hikayeleri ve hayat dersleri var. Çocukluğuna, lise yıllarına ve üniversite yıllarına dair anıları, ilk stand-up gösterisine dair anıları, ilk özel televizyonun kuruluş yıllarına dair anıları, ilk talk show'u, Türkiye'de popüler olan dört yüz kişiyi ilk defa televizyona nasıl çıkardığına dair hikayeler, Hollywood anıları, Dustin Hoffman'dan Meryl Streep'e sayısız ünlüyle çektirdiği fotoğraflara dair anılar, Oscar ve Grammy ödül törenlerinde çektiği fotoğraflara dair anıları, reklamcılık macerası, depresyonla geçen yılları, siyasi aktiviteleri, Rüstem Batum ile söylenmeyenler, konuşulmayan konular ve konuşturulamayan insanların televizyona çıkma anıları, gezi olayları ve sonrası, siyasi davaları ve daha pek çok konu hakkında anılarını bu kanalda bulacaksınız. Ben çocukluk, lise ve Hollywood'a dair anılarını çok sevdim. Bakmayın bana öyle. Gerçekten çok keyifle dinledim. Dinlerken de mest oldum. Bu kanalda Rüstem Batum'un kendi dünyasına dair pek çok şeyi keşfedeceksiniz. Üstelik bu anılarını ileride bir kitaba dönüştürmeyi düşünüyor. Hatta kitabının ismi bile şu anda belli. Hem güneşte yatan kedi olayım hem de dünyayı kurtarayım. Sedat Peker'in dizisinden ve Bahar Candan'ın videolarından sıkıldıysanız aşağıda vereceğim linkten Rüstem Batum'un YouTube kanalına gidebilirsiniz ve bu anıları hemen dinleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.